Bir hoca efendi anlatıyor. Diyor ki bir uçak seferim vardı. Sabah erken saatlerde, tabii onun tabiriyle anlatıyorum, sabah erken saatlerde kalkıp havalimanına gitmem gerekiyor. Ben de dedim ki bu gece camide kalayım, kimseyi de rahatsız etmeyeyim, sabah namazını da Müslümanlarla cemaatle beraber kılayım, o şekilde havalimanına giderim diyor. Camiye geldim diyor, caminin kapısını açtım, lambalar sönük. Baktım ki köşede bir adam secdeye kapanmış, Allah'a dua ediyor. Ama nasıl ağlıyor? Ya Rabbi senden başka kimsem yok. Ya Rabbi sen bana yardım etmezsen benim halim nice olur. Ya Rabbi benim Rabbim sensin. Benim Mevlam sensin. Ya Rabbi senden başka kime gideyim? Beni kime bırakıyorsun? Ama nasıl ağlıyor diyor. Ben de dayanamadım. Ben de oturdum ağladım diyor. Adam duasını bitirdi. Ben de adama seslendim. Onu yanıma çağırdım diyor. Hayırdır dedim, senin nasıl bir derdin var ki bu şekilde Allah'a yalvar yakar, içli içli yalvarıyorsun? Dedi ki yarın sabah eşimin ameliyatı var. 15.250 cüneyhe paraya da ihtiyacım var. Değil 15.250, 250 cüneyhim bile yok. Ama eşim ameliyat olmazsa ölecek diyor. Bu ameliyatın gerçekleşmesi lazım. O hoca efendi diyor ki, ey falanca kişi, sen öyle bir Allah'a dua ettin ki benim kalbim bile paramparça oldu. Sana merhamet ettim. Allahu Teala sana nasıl merhamet etmesin? Yani şu bizde bulunan merhameti biz nereden aldık kardeşlerim? Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği hadiste ne buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam? Allah rahmeti 100 parça yaratmıştır. 99'unu kendi nezdinde tutmuş, yeryüzüne bir parça indirmiştir. İşte mahlukat bu bir parçadan dolayı birbirlerine merhamet ederler. Biz Allah'ın bütün insanlığa indirdiği bir parça merhametle bir insan dua ettiği vakit merhamet ediyoruz, acıyoruz da Allah mı sana merhamet etmeyecek dedim diyor. Velhasılı kelam diyor, yerime geçtim, sabah namazı vakti geldi. Sabah namazını da Müslümanlara kıldırdım. Namaz bitti. Tam havalimanına gideceğim. Tam o esnada diyor bir adam karşıdan koşa koşa bana doğru geldi. İşte ey hoca efendi hoş geldin, safa getirdin derken geldi yanıma oturdu diyor. Hayırdır dedim. Dedi ki ey hoca efendi ben malımın zekatını çıkardım. Birine vermek istiyorum. Kimseye de güvenmiyorum. Yukarıda evde oturuyordum. Baktım namazı sen kıldırıyorsun. Kur'an-ı Kerim'i okuyunca anladım. Dedim ki gideyim şu 15.250 cüneyhi hoca efendiye vereyim. İhtiyacı olan birine o versin dedim diyor.
Kardeşlerim, işte biz böyle bir Allah'a iman etmişiz velhamdülillah. Bırakın Müslümanını, müminini, kafirini, müşrikini, herkesin ihtiyacı olan, herkesin ihtiyacını giderecek kadar kullarına karşı merhametli olan bir Allah'a inanıyoruz. Şu yeryüzüne bakın, her gün Allah'a küfrediliyor, her gün Allah'a isyan ediyorlar. Sürekli Allah'ın hudutları çiğnenip görmezden geliniyor. Yine de Allah onların rızıklarını veriyor. Merhameti onları aç bırakmaya müsaade etmiyor. Cenab-ı Hak onlara şirkleriyle merhamet ediyor, günahlarıyla merhamet ediyor. Bizlere mi merhamet etmeyecek kardeşlerim? Elhamdülillah bizler Müslümanız. Allah'a gönülden iman etmiş kullarız. Onun peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın ümmeti olmakla şeref bulmuş kimseleriz. Bizim her daim Allah'a karşı itikadımızın tam olması lazım. Allah'tan ümidimizi bir salise bile olsa kesmememiz lazım. Velev ki başımıza sıkıntılar gelsin, musibetlerle, hastalıklarla imtihan edilmiş olalım. Yine de Allah'a tevekkülümüzün tam olması lazım.